İki tane mum verilmiş. Eşit uzunluktaymış başta. Şimdi birisi on iki saatte bitiyormuş. Mesela şu on iki saatte bitsin. Bu da on beş saatte bitiyormuş. Şu da on beş saatte bitmiş olsun. Şimdi boylarını bilmiyoruz, uzunluklarını. Bir isim verebiliriz şu uzunluklarına. Mesela x diyelim. Hadi uzunlukları x olsun. İkisinin boyu da x. Şimdi belli bir süre yanacaklarmış. Belli bir süre yanacaklar. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Diyelim ki işte K saat yansınlar. T diyebiliriz de T şimdi artıyla karışıyor. T saat yansın bunlar. Şimdi aradan belli bir süre geçtikten sonra bu on iki saatte bittiğine göre bu daha hızlı yanıyor. Daha yavaş yanıyor. Demek ki bu biraz daha kısa olacak. Şu mum bu muma göre daha kısa olmalı. Hızlı yandığı için. Şimdi birinci mumumuz şöyle olsun. Birinci mum. Şu birinci mum. İkinci mum da şöyle olsun. Şu da ikinci mum. Eşit uzunluktaydı ama bunlar yandılar. Biraz azaldılar. Tam bilemediğimiz bir süre yandılar. Şimdi soru şöyle diyor. Ee, kaç saat yandıktan sonra mumlardan birinin uzunluğu diğerinin iki katına eşit olur diyor. Zaten iki katı olacak şekilde çizdim. Şu mum bu mumun iki katı olmuş. Ama ne kadar olduklarını bilmemiz lazım. Şimdi şöyle bir hesap yapabiliriz. Bu mum, yani birinci mum on iki saatte bitiyor. Boyu şu an x. Mesela boyu yirmi dört olsa, mesela yirmi dört diyelim ki santimetre olsun. Bunun boyu böyle değil de on iki saatte bitiyorsa bir saatte ne kadarı yanar? bir saatte iki santimetre yanar. Yani yirmi dördü boyunu saate bölerek buluyoruz. Aslında bu bir saatte, bir saatte şöyle şunları sileyim. X bölü on iki santimetre yanar. Bir saatte şöyle yazayım. Bir saatte bu mum x bölü on iki yanacak. Bu mum da x bölü on beş kadar yanacak. Yani boyunu toplam yanma süresine bölersek bir saatte ne kadar yandığını buluruz. Şimdi kaç saat geçti burada? K saat. K saatte bu mumun, o zaman şunu bir saatte x bölü on iki yandığına göre K saatte K çarpı x bölü on ikisi yanar. Bu kadar yanacak. Bu yanan kısmı. İkinci mum için K çarpı x bölü on beş yanan kısmı. Yanan kısım bu. bir saatte x bölü on beş yanıyordu. K saatte de K çarpı x bölü on beş yanar. Şimdi bu tam iki katı diyemeyiz. Şöyle ele almalıyız. İlk hali x'ti birinci mumun. Bu kadar yandı. O zaman birinci mumdan geriye kalan x eksi k çarpı x bölü on iki. Birinci mumdan geriye kalan.
İkinci mumun boyu da x'ti. Ondan geriye kalan x eksi k çarpı x bölü on beş. Yani ilk boyundan yanan kısmı çıkarırsa geriye kalan kısmı olacak. Şimdi soru şöyle diyor. Şu mum bu mumun iki katı. Yani bu sayı bu sayının iki katı. iki ile çarpınca şurayı elde etmeliyiz. Böyle olmalı. Şimdi ben direkt şu x'leri götüreceğim. Çünkü hepsinde x var. Burada da, burada da, burada. Her birinde x var. X'leri direkt kaldırırız. Buradan, buradan, buradan ve de buradan kaldırıyorum. Sonra içeri doğru dağıtalım. Şu ikiyi dağıtıyorum içeri doğru. Burası x'in yerine bir kalmıştı. Şurası birdi. bir çarpı iki, iki olacak. Şurası iki. Sonra iki ile k bölü on ikiyi çarpıyorum. K bölü altı. Yani şu ikisi sadeleşir direkt. Eksi. Eşittir. Diğer tarafa bakalım. Burada bir kalmıştı. Diğeri k bölü on beş. Şimdi şöyle devam ettireceğiz işlemi. Bu biri şöyle sola doğru yolluyorum. Bu tarafa doğru. K bölü altıyı onu da bu tarafa yolluyorum. Şimdi bu durumda sol taraf iki eksi bir eşittir. Bu eksiyi de karşıya artı olarak geçer. K bölü altı eksi K bölü on beş. Payda eşitleyeceğiz. otuzda eşitlenir bunlar. Şunu beşte, bunu da iki ile genişletsek. Şurası bir. Şurası bir. beş eksi iki üç olacak. üç K bölü otuz. Şimdi bunlar da sadeleşir. Burası K. Burası on olacak. Buradan bizim K'mız otuz olur. Kaç? Yok, K'mız on olur. Evet, K'mız on oluyor. Şu K bölü on eşittir birdi. Şimdi kaç saat sonra diyor? on saat sonra. K'mız zaten o süreydi. Demek ki on saat sonra gerçekleşirmiş bu durum. Bu manzara.